Beş taşı öğretiyorum. Şimdi atınca ilk başta böyle at, yukarıya attığın taşa bak. Al işte ya. Uf, yanlış yere geldi bak. Hoppala. Ben şöyle yapıyorum ama yeni başlayanlar diğer kendine de alır. Bazen bazı bazıları da şöyle yapıyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bir de ben oynayayım. Yukarıya bakmazsanız böyle. Yukarıya bakmadığım sürece böyle oluyor. Yukarıya bakmadığım ve iyi atmadığım sürece olur. Tuttum. Al bu da kanıt. Ne yapayım ben? Bir de düzenlice diziyorum.